Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, böyle iki bin yirmi üç oyun oynayacağız. Biliyorsunuz iki bin yirmi üçe girdik. Ne yapıyorum ben? Paten kayıyoruz bakın. Burada bilmiyorum ne yapacağız. Lamba diyor. Ne biçim lamba be? Öyle lamba olmaz olsun. Ya beni bir salın. Salın beni bir. Vallahi bak çıldıracağım. İyi öl. Öl. Bir salmadınız be. Neyse gezelim. Sadece burada dolanmayalım. Gezemiyorum. Şöyle. Gezeyim. Şöyle biraz şehri gezelim. iki bin yirmi üç nasıl yapılmış? Ne var burada? Oo, motor. Abi yine paten kayamıyoruz. Ya niye niye? Baksana. Yine aynı yer. Niye hep aynı yer çıkıyor? Tık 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 tık. Oo, müzik çalıyor. Ne çalıyorsun? Bakalım. Tövbe tövbe, o ne? Kulağım sağır oldu ya. Baksana şu bize. Bak kapat. Böyle var. Bakmam lazım. Bakmadan gitmem bir yere. Oo, oo. Çatı. Yuh, çatıda bile var. Daha ne diyeyim yani. Çatıda bile var ya. Çatıda bile kayabiliriz. Orada daha da kayıyorlar ama. Haber. Neler yazıyorlar? Yazamıyorum ki. Allah, bir şey yazmıyorum. A J Z A Ş S D J S. Oley. Top var. Futbol. Vallahi oynuyor futbol. Gol. Hadi futbol. Kaleye geçsinler. Hop. Topumu kimse alamaz. Gol atacağım karşı kaleye. Ve gol. Top uçtu da. Yani ne güzel futbol. Aha. Top. Top. Çim.
Top uçuyor. Abo. Ya git ya. Sen kimsin? Bıçaklarım hepinize. Top uçuyor ki ben nasıl söyleyeyim? Böyle futbol mu olur? Allah Allah. Nerede top? Top, top. Top, top, top yok. Top yok. Al işte yine bir yere attım. Yine bir yere attım topu. Ama nereye? Hadi oturak. Tövbe he. Hadi gol yap. Ve gol. Burası maç sahası değil ki. Ben nasıl kayabilirim? Bir dakika. Bir şey yapabiliyor muyum? De, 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 de. Ne var? Ne? Ne? Buraya vurduğumda bak video böyle kapanacak. Böyle vuracağım, kapanacak video. Öyle adam adama ne olmuş ya? iki bin yirmi üç. Evet, iki bin yirmi üçe girdik. bir Ocak şu an. bir Ocak yazmıyor. Ee, yağmur mu yağıyor? Yok. Yuh abla, sen oraya nasıl çıktın ya? Nasıl çıktın ya oraya? Tövbe estağfurullah. Ne diyor? Happy mi? Happy? Ya bir dur okuyacağım, gitme. Aman. Ah. Bitti be. Ya ben niye kayamıyorum? İzin vermiyorlar. Burada niye kar yok? Kar ağacı olsun. Çok saçma olur. Barbar mı? Berber mi? Barber. O ne be? Berber olacak o. Barber ne? Berber, berber. Berber ne? Barbar ne? Barber ne? Ya ne diyorum? Ben bir tane çay istiyorum. Bir tane de ee, dondurma. Çayla dondurmayı gitmez. Ya da çay değil. Sadece dondurma. Kış geldi. Yok. Ya da dondurma değil. Eee... Adam senden bir şey söyle ya. Tamam be, ne bağırıyorsun? Hamburger. Hamburger satılmıyor. Pizza. Ha, pizza satılıyor. Ya da lamba getir. Tamam al. Lamba da ne işe yarayacaksa. Ne biçim lamba be. Bombaya benziyor. Ben gidiyorum be. Hesabı ver. Bana ne?
Hesap falan vermem. Hesap makinesi miyim ben? He? Ya öyle değil ya, para ver. Para makinesiyim ben. Ya deli. Neyse beni görmüyor. Paraları soyacağım. Tabii dükkanı kilitledi. Open yazıyor. Hala kapalı. Hadi çal bir müzik. Müzik çalmıyor ki. Aa. Ya bu ne biçim müzik be adam. Bir tane düzgün müzik çal be. Şuna bak. Bu ne ya? Ne oldu? Kayboldum ben. Şöyle gitsek ne olur? Ne olur? Yasak diyor. Ya görünmez duvar korumayın ya. Koymayın. Tık tık tık. Ama hiçbir bir şey açmıyor. Video burada bitecek. Dur vurayım. Video bitsin.